Herkese merhabalar. Bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Bugün artık K S derdine son diyoruz. Bugün artık X P az geliyor derdine son diyoruz. Çünkü uzun uğraşlar sonunda Fruz kardeşimle çok güzel bir detay yakaladık. Özellikle kendisinin emeği çok büyük. Yani kendisi fark etti bir olayı. Sonrasında çok fazla uğraşarak, üstüne denemeler yaparak hangi yöntem daha iyi tarzında en iyisini size sunmaya çalışacağım. Şimdi bugünkü olayımız aslında şu. Normalde X P kasabilmek için herkes sekizli parti yapar değil mi? sekizli parti yapıp bu partide herkesin silahlarının iyi olması lazım. Hatta devillere artı basılır. Onlardan önemlisi güzel bir slot bulmanız gerekir. Slota K S gelmemesi gerekir. Veya lure yapıyorsanız lurenize K S gelir. Yine aldığınız X P düşer tarzında böyle bir sürü sıkıntısı var bir sekizli partinin. Ama tabii bunlar sıkıntı değil. Sonuçta sekizli partide en iyi X P alıyoruz diye düşünüyorduk. Oysa sadece sekizli parti yaparak değil, başka yollardan da çok güzel X P'ler alabiliyormuşuz. Hatta sekizli partide aldığımız X P geçebilirmiş. Tabii anlatıma geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten sırf bu video için iki üç gündür sürekli uğraşıyoruz, denemeler yapıyoruz. Yani bu emeklerin karşılığı olarak bir beğeni, bir aboneliği çok görmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle size bir partiyi göstereyim. Partide üç kişiyiz. Birisi seksen dokuz level, ben seksen sekiz levelim, bir de yedi level bot çarımız. Normalde bot çarımız bir levelde ama artık tabii yedi level oldu. Günlerdir uğraştığımız için o da level atlamış oldu. Öncelikle bu partinin olayı nedir? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi biz seksen sekiz seksen dokuz leveliz ama kasıldığımız slotlar da seksen sekiz level. İş böyle olunca gelen X P de çok fazla azalıyor. Ama partimize bir tane bot çarı koyarsak, özellikle bu bir level olursa, şu anki bizimki tabii yedi oldu ama bir levelde daha çok X P alırsınız. Bu koyduğumuz bot çarı bize gelen X P'yi arttırıyor. Yani partinin artık level ortalamasını mı düşürüyor? Tam olarak ne oluyor bilmiyorum ama bize gelen X P iki kişi artı bir bot çarı iken çok fazla. Yani bunu bir sürü varyasyonunu denedik. Onların hepsini göstereceğim. Gösteremediklerimi de anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi yani bu partinin olayı level ortalamasının düşürülmesi diye düşünüyorum ben. Çünkü tam bu şekilde çok fazla X P geliyor. Şu anda burada gördüğünüz gibi bir parti zaten kendiliğinden kasılıyor. Burada o kadar öyle slot bolluğu yok. Hatta ben şöyle göstereyim, çarın range'ini arttırdım. Yanlara falan da gidiyor anca. Yani buraya bir partiyle K S'ye gelirseniz kimse buradan X P alamaz. Çünkü slot zaten bir partiye anca yetiyor.
Hatta yetmiyor bile, bazen boş kalıyorlar. Ama buraya iki tane char'la K S'ye gelirseniz kimse bu işten fazla etkilenmez. Hem onlar çok zarar görmüş olmuyor hem de biz bu işten yararlı çıkmış oluyoruz. Neden buraya K S'ye geliyoruz onu söyleyeyim. Şu anda biz partide üç kişiyiz. Partide üç kişi olunca kasıldığınız yerde parti mobu çıkmıyor. Ama eğer sekizli bir partiye K S'ye gelirseniz burada parti mobu çıktığı için daha fazla X P alabiliyoruz. Çünkü parti moblarına vurabildiğimiz için özellikle böyle G P falan çıktığı zaman çok uzun süre atak yapabiliyoruz ve gelen X P bir anda fırlıyor diyebilirim. Bu şekilde kasılmayı biz Wing slotunda da denedik seksen beş seksen yedi. Ancak orada gelen X P biraz daha düşüyor tabii ki. Ancak böyle K S'si çok az olan bir slot bulursanız o zaman Wing'lerde de denenebilir. Biz genel olarak Raki'lerde denedik çünkü Raki'lerde çok fazla X P geliyor. Şu anda üç kişi buradan aldığımız X P saatlik ortalama sıfır elli beş diyebilirim. sıfır altıya çıkıyor, sıfır beşe iniyor ama ortalama sıfır elli beş X P alıyoruz. Normalde sekizli bir parti Wing slotunda K S'siz bir şekilde kasılırken ortalama sıfır dört X P alıyor. Yani sıfır dörtten sıfır beşe çıkmak demek yüzde yirmiden bile fazla X P artışı demek. Kaldı ki bunu sekizli parti şeklinde değil. Yani bir topluluk şeklinde buna uğraşmaya gerek yok. Sadece iki kişiyle bu iş hallolabiliyor. Büyük ihtimalle sekizli parti K S'siz rakilerde çok daha fazla X P alır ama böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Çünkü Raki'lerde K S'siz bir slot yok maalesef. Raki'lerde her yerde çok fena K S var. O yüzden zaten seksen beş seksen yedi wing slotunu atan da birçok kişi var. Bu yaptığımız yöntem Pandora Parti'de de yapılabilir. Ama onu biz denemedik tabii ki. Hani etkisi ne olur, nasıl olur bilemiyorum. Onu siz deneyebilirsiniz. Aynı şekilde sekizli partiye bir tane bir level char koyarsak o zaman X P nasıl oluyor onu da denemedik. Bunları siz deneyebilirsiniz. Ben size şöyle söyleyeyim. Mesela biz burada böyle kasılıyorken özellikle yanımıza bir tane bot çarı yerine altmış dört level sonlu bir çar alırsak altmış dört level olduğu için partinin level ortalamasını çok düşürecek. Hem de atak yapabildiği için gelen X P yine bayağı bir artıyor. Hani onu da siz deneyebilirsiniz. Hani bu üç kişi değil dört kişi de olabilir. Ama şu anda bu şekilde en iyisi üçlü olarak gözüküyor. Yani bizim denemelerimiz sonucunda. Söylediğim gibi yani buradan alınan X P sıfır dörtten sıfır beşe çıkıyor. sıfır dörtten sıfır beşe çıkması bence çok çok iyi. Yani siz nasıl kasılıyorsunuz bilmiyorum ama seksen sekiz levelde sıfır beş X P almak açıkçası birazcık zor. Hani slotunuz K S'sizse falan anca o şekilde alabilirsiniz. Öyle kasılan da ne kadar vardır bilmiyorum. Çok yoktur diye düşünüyorum. Özellikle şu anda yani slotlar felaket derecede dolu Troya'da. Her yerde. Şu an birazcık ileri gitsem Wing slotuna üç parti aynı yerde kasılıyor. Hani bir parti mobuna beş kişi vuruyor. Parti mobu ölüyor. Sonraki herkes öyle boş duruyor falan. Böyle çok rezil bir durum var anlayacağınız. Hani bu yöntemle artık o rezil duruma kalmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten üç partinin saçma sapan bir wing slotunda kasılması çok komik gözüküyor. İki kişi gidin.
Başka bir yere atın. Böyle sakin bir yerdeki K S'ye çok güzel X P alırsınız diyorum ben size. Şimdi ben size daha önceden çekmiş olduğumuz farklı parti kombinasyonlarından gelen X P'leri göstereceğim, anlatacağım. Onlara geçelim. Şimdi burada partide üç kişiyiz bot çarı dışında. üç kişi yapılan atak artıyor. Yani daha iyi damage atıyoruz. Daha iyi exp geliyor böylece ama daha fazla bölündüğü için bir tık gelen exp azalabiliyor. Üçüncü kişinin kim olduğuna bağlı. Yani bize gelen üçüncü kişi doksan level olduğu için güzel damage atıyor. Neredeyse iki kişiyle gelen exp kadar yine exp alıyoruz. Burada bayağı bir deneme yaptık. Bir on beş dakika falan burada char'ları bota attık. sıfır beşin üstünde X P geliyor. Yani sıfır elli bence gayet güzel bir X P. Partide sadece üç kişiyle bu X P almak bence çok iyi. Ha dediğim gibi drop alamıyoruz ve kötü yanlarından birisi bu. Ben son bir buçuk aydır hiç drop alamadım. Yani sos bile alamadım, öyle söyleyeyim. Eliksiri falan cabası. Ortalama gelen X P sıfır elli bir sıfır elli civarında değişiyor. Burada da partide iki kişiyiz ve bottan sıfırladım. Ee, bir süre burada kasılacağız. Bakalım sonucunda ne kadar X P alacağız. Ortalama olarak on dakika burada botladık. E, Fruz yan slota biraz daha yakındı. Ben de gördüğünüz gibi öbür taraftaydım. Tabi burada K S'ye oturduğumuz için daha çok mobların peşine koşuyoruz. Özellikle parti mobları için çok uzağa koşabiliyor char'lar. E, hatta bazen atak bile yapamıyor. İlk olarak bomb skill'ini kullanmak bu konuda daha iyi oluyor. Gelen X P'yi arttırmak adına da Devil'le artı basmak bayağı yararlı. Bir de yanda duran bot char'ı, bir levellik char'ın ölmemesi çok önemli. O öldüğü anda gelen X P çok düşüyor. on dakikanın sonucunda da buradan aldığımız ortalama X P sıfır elli beş ile sıfır altmış arasında değişiyor. Bunu arttırmak dediğim gibi sizin elinizde. Bot char'ını partiden çıkartıp sadece ikimiz burada kasılmayı denediğimizde gelen X P çok çok fazla düşüyor. Yani bu olay o bot char'ı olmadan yapılacak bir şey değil kesinlikle. Özellikle devilli kastığım halde yaklaşık on dakikada sıfır üç X P falan aldık. Onu da söylemiş olayım. Sadece ben ve bot char'ım olarak kasmayı denediğimde de atağın pek yeterli kalmadığını düşünüyorum ki o yüzden saatlik X P birazcık düştü burada. Yani normalde sıfır elli beş sıfır altmış arasında alırken burada saatlik sıfır kırk ile sıfır kırk beş arasında bir X P geliyor tek olunca. Tek olunca gelen X P düşüyor. üç kişi olunca da gelen X P iki kişiye göre bir tık kötü diyebilirim. Yani en ideali benim gördüğüm ve denediğim kadarıyla iki kişi olunca geliyor. Tabi yapılan bu bütün denemeler Troya'daki bu lag'da yapılıyor. Yani lagsız bir serverda nasıl olur? Gelen X P daha çok çok daha artar mı sekizli partideki kasılmaya göre, yoksa azalır mı bilmiyorum. Ama şu anda tek başıma ortalama sıfır dört X P alıyorum. Ha, baktığımızda kötü mü? Bence değil. Winklerde sekizli bir parti, seksen sekiz level birisi anca saatlik zaten bu X P'yi alır. Biz çok uzun süre Winklerde sıfır kırk sıfır maksimum sıfır kırk beş X P alarak acı çekiyorduk. Hatta partiden birisi gittiği zaman bu sıfır otuz sıfır otuz beşlere kadar düşüyordu. E iş böyle olunca da level atlamak artık çok zorlaşıyor. İnsan kanser oluyor ve canı sıkılıyor. Oyunda da hiçbir şey yapamıyor. Yani X P'in sıfır otuz beşlerden sıfır kırklardan sıfır elli beşlere gelmesi çok büyük bir artış bence. Hani burada bazı dezavantajlar var evet, ama bence X P'in bu artışına göre o dezavantajları ben çok önemsemiyorum. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Özellikle çarınız iyiyse, elinizdeki silah iyiyse, kendinize güveniyorsanız sekizli kötü bir partide kalmanıza gerek yok. Böyle kendiniz atabilirsiniz. Yanınıza bir arkadaşınızı bulup veya bu bizim denediğimiz şeklin çok daha farklı şekillerini deneyip daha iyi bir yol bulabilirsiniz. Yani biz aklımıza geldiği kadarıyla denedik. Bu size bir fikir olsun. Daha iyisi varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya anlattıklarımda bir yanlışlık varsa. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.